Herkese merhaba arkadaşlar, ben Zülfü, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kısa bir bilgi vermek istiyorum. Aramıza yeni katılan arkadaşlar var. Bu hobiyi yeni yeni edinmeye başlayan insanlar var ve yılanlar hakkında bilgi almak isteyen bir sürü insan var. Abartmıyorum, belki haftalık 20-30 arasında Instagram'dan bir DM alıyorum. Abi yılan alacağım. Abi nasıl almam lazım? Abi evdekiler izin vermiyor. Abi bunu böyle yapalım. Abi nasıl yapalım? Bir sürü soru geliyor. Onu aydınlatmak için size ara ara bu tür videoları çekeceğim. Çünkü biliyorsunuz daha küçük bir aileyiz. Daha birçok kişi tanımıyor bizi. Ve o yüzden istiyorum ki paso tazeleyelim ki yeni gelenler bu bilgilere rahatlıkla ulaşabilsinler diye. Biliyorsunuz ki bu ball python arkadaşlar. Ülkemizde kraliyet yılanı diye de geçiyor ve top yılanı da diyebilirsiniz. Tabii bu size kalmış. Şu elimdeki sadece 1001 çeşit morplardan bir tanesi. Pinstripe morph arkadaşlar. Morph videolarını da size ufak ufak atacağım. Çünkü morplar bu hayvanlarda çok zor. Hani klasikten çıkan yavruyu albino ile eşleştiriyorsunuz. Farklı bir morph elde edebiliyorsunuz. Banana elde edebiliyorsunuz. Red Eyes elde edebiliyorsunuz. Ya da ne bileyim champagne morpunu elde edebiliyorsunuz ve morplarına göre de daha da güzelleşebiliyorlar. Birkaç tane koleksiyonuma katmak istediğim morph var. Bunların da size videolarını çekeceğim. Ama biraz büyükler. Neden bu şekilde yılan alımı diye bir video çektin derseniz, bir iki kişi bana yazdı. Gaza gelip yılan almışlar ve büyük yılan almışlar. 3 yaş ve üzeri almışlar. Genelde bu tür 3 yaş ve üzeri ben resimlerini gördükten sonra anladım ki yumurta için büyütülmüş bunlar. Oh, bu yılanlar genelde 2 veya 2 yaşından sonra üremeye ve çiftleşmeye hazır hale geliyorlar arkadaşlar. O yüzden birçok insan belli bir yaştan sonra bunları sadece kapatıp yemden yeme kendilerini gösteriyorlar. Yani doğal olarak hayvan bir nevi vahşi oluyor. Çünkü insanı pek görmüyor. Sadece bir yem yerken ve temizlenirken ele alınıyor. Arkadaşların aldığı yılanlar da o şekilde ve bayağı da agresif. Yani umdukları hiçbir şey yapamamışlar. Çünkü eline almak istiyorlar ve ne bileyim hayvanı sevmek istiyorlar ama 2-3 kere ısırılınca, hatta ısırılma tehlikesi geçirince korkup şu an ne yapacağız, nasıl kurtulacağız bundan demeye başladılar. Bir tanesi bunu Almanya'dan, bir tanesi de İngiltere'den, iki tane Türk aile. İngiltere'dekini bir nevi çözdük. Yılanla değişeceğiz çünkü başka bir arkadaşın istediği bir yılan modeli var. Görüyorsunuz şu şekilde kendi geri çektiği zaman bilin ki saldıracak. Bakın.
Yani manyak bir hayvan. O yüzden benim tercihim küçük yılan. Biliyorsunuz az önce de söyledim. Kuşlarda bile biz millet olarak hep yavru isteriz. Bu doğal, doğru olan da budur arkadaşlar. Yavru bir yılan alırsanız en fazla ısırılma riskiniz 1 veya 2'dir. O da tabii hayvan size alışana kadar. Dişleri de pek küçük olacağı için şu şekilde size göstereyim. Dur lan. Açabilirsek ağzını açacağız. Şu şekilde. Dur. Dur. Lan dur. İzin vermiyor tabii. Bunu daha size detaylı videosunu çekeceğim. Küçük alırsanız sizi bu kerata ısırsa bile elinizi kanatmayacaktır. Çünkü dişleri çok küçük ve hassas oluyor. Yani o yüzden pek bir acı da vermiyor. O yüzden ısırılsanız bile pek sizi korkutacağını sanmıyorum. Ama büyük aldığınız zaman büyüklerin dişleri birazcık büyük olabiliyor ve o yüzden de sıkıntı yaratabiliyor. Ve daha önce hiç yılan tutup beslememişseniz büyük ırk sizi bu hayvanlardan soğutacaktır. Bu kesin ve net. Ben heyecanla başlayıp da bir sene <laughs> içinde soğuyup da nefret eden insanlar tanıyorum. Bunların hepsi tamamen acemilik ve bilgisizlik ama şu şekilde küçük hayvanla başladığınız zaman bundan 1-1,5 sene sonra elinize alacağınız büyük bir yılandan korkmayacaksınızdır. Çünkü artık huyunu, suyunu, neler yapabilirler, nasıl yaklaşabilirsiniz bunu tecrübe edinmiş olacaksınız. Bunları bir şekilde ele alma yöntemi de var. Yani direkt bodoslama alamazsınız. Onun da videosunu size çekeceğim. Ben yılan almak isteyenlere söylüyorum arkadaşlar. Yılan alacaksanız 1 yaşın altında olmasına dikkat edin. Direkt yumurtadan çıkar çıkmaz bulabilirseniz çok şanslısınız demektir bu konuda. Çünkü genelde birçok kişi o satışı yapmıyor. Yapılan satışlar genelde oluyor ama hep klasik morglar oluyor arkadaşlar. Klasik bal pitonları oluyorlar. Bu yüzden bu şekilde bir küçük, mesela bizimki şu an 5 aylık arkadaşlar. Aldığımızda 3 aylıktı. Şu an 5 aylık bir tane dişi. Ulan lan. Oğlum seni parçalarım. İşte şu şekilde bir yılan alırsanız yılan hobiniz güzel bir şekilde ilerler. Sıkılmazsınız, korkmazsınız. Olan ufak tefek korkularını da yenersiniz. Bir iki tane konuştuğum takipçim var. Geçenlerde birisine sordum hani ısırıldığında korkar mısın diye. Yok abi en fazla 1 veya 2 dedi bu saatten sonra. Belki başlamadan önce bu şeyleri tecrübe edinmeden önce alıp ısırılsa daha farklı olabilir. Dediğim gibi soğuyabilir. Çünkü kültürümüzde olmayan bir hayvan.
Tuvalet dönemi yaklaştığında size bunu da küçük bir bilgi vereyim. Şuradaki tarafı şişer. Tabi birazcık daha elinizde tutarsanız bu hayvanı elinize de bırakabilir. Birçok kere ben yaşadım bunu. Birçok kere olduğu yere bırakıyorlar. Küçük bir yılan alırsanız dediğim gibi ele alıştırabilirsiniz. Bizde kraliyet yılanı denmesinin sebebi de şu şekilde elde çok güzel görüntü oluşturması. Birçok kişi döneminde bunu takı olarak takıp elinde gezdirebiliyorlarmış. Düşünsenize bir baloya gidiyorsunuz ve elinizde böyle bir tane takı var. Hep hareket eden canlı bir takı, yüzük gibi. Biraz yorduğunuz zaman şu bileğinize tam şuraya çok güzel sarılıp kafayı da şu şekilde koyup saatlerce bekliyorlar. Bu çok güzel bir görüntü çıkarıyor. Ama hayvanı yormanız gerekiyor tabii ki doğal olarak. Şu şekilde kenetleniyorsa bilin ki saldıracaktır. Elde tutanlar hissedebilirler şuralarındaki agresifliği ama sen bizi ısırma, sen bizi ısırma, sen bizi hiçbir zaman ısırma, tamam mı? Durun bakalım. Size dişini göstermeye çalışacağım ama açar mı bilmiyorum. Dur. Aç şunu. Aç şunu, aç aç aç. Aç. Göstermiyor. Bayağı da agresif oluyor. İstemiyorum agresif olmasını açıkçası. Dediğim gibi yılanlarda yavru olmasına lütfen dikkat edin. Ve en çok dikkat edilmesi gereken derisini zamanında değiştiriyor mu? Ve tuvaletini devamlı veya süresinde yapıyor mu? Eğer süresinde yapmıyorsa bu zaten sıkıntı. Bilgisiz veya herhangi birinden alırsanız bu bilgileri sormadan dediğim gibi sizin başınıza büyük belalar açabilir. Bela dediğim hayvan hastalanabilir, ölebilir ve bunu da hiçbirimiz de istemeyiz. Ama şu şekilde küçük bir yılan alırsanız istediğiniz gibi eğitebilir. Eğitmekten kastım <laughs> tabii ki öyle bir kedi köpek gibi değil. Ama en azından ısırılmayı sıfıra düşürebilirsiniz. Isırılmak istemiyorsanız. O kadar ben de besliyorum ama hiçbir zaman ısırılma taraftarı değilim. Çünkü istenmedik olaylar olabiliyor. Bazıları dediğim gibi şu büyük çok agresif. Onun videosunu çekeceğim. Yanımda kameraman olmadan çekmek istemiyorum. Çünkü o sırada sağa sola kaçabiliyor. Çünkü ısırılınca normalde bal pitonları ısırıp bırakırlar. Yani şu şekilde dişini geçirir bırakırlar. Eğer baş edemeyeceği büyüklükte bir belayla uğraşıyorsa. Bu da demek ki hani ben zehirliyim, seni ısırdım, bir dahakine öldürürüm mesajı veriyorlar. Normalde ısır bırakırlar ama bazıları, bu bende bir tane büyük var. Adını da koydum. Onu da sizle paylaşacağım. Onun da videosu size yakında atacağım. Neden büyük yılan alınmaz ve bana o zaman hak vereceksiniz. Çünkü acayip psikopat oluyorlar, biliyor musunuz? Hani Durup durup yüzünüze atlayabilirler. Mesela <laughs> bizdeki bu büyük. Biz daha içeri girerken saldırı pozisyonunu alıyor. Daha yuvasını da düşünün yani. Daha yuvasının kapağına bile dokunmadık. Biz içeri girer girmez kendi şurası şu şekilde olur arkadaşlar. Şu şekilde bir zikzak hale gelir şuraya kadar. O zaman bilin ki bu saldıracak moddadır. Bunun da videolarını çekeceğim size. O şekilde <laughs> bir büyük alırsanız başınıza bela alırsınız. Yemlemeniz sıkıntı olabilir. Ele almanız sıkıntı olabilir. İkide bir ısırılabilirsiniz. Tabii tecrübeniz varsa bu tür büyüklükteki bir yılan size hiçbir şey yapmayacaktır. Benim kendimce olan tecrübelerimde ben çünkü rahat bir 6-7 kere ısırıldım. Artık o yüzden ısırılma korkusunu yendim ama ısırılmayı hiç sevmiyorum. Yani bir yılan tarafından ısırılmak istemiyorum ama bakıyorum yani sonuçta. Değil mi? Şu şekilde adapte olabilirler. Isıracağım mı? Heh. Ya da boş ver, ısırma ya. Isırma, ısırma. Kimseyi ısırma. Zaten ülkede herkes sizi görüp öldürmeye çalışıyor. Kötü örnek olma. Şu şekilde bir top yılanı alırsanız çok güzel bir koleksiyona doğru gidebilirsiniz. Veya hiçbir şekilde korkmadan uzun yıllar bakabilirsiniz. Bir diğer büyüğün videosunu da sizlere çekeceğim. Büyük ihtimal 1 veya 2 hafta o videoyu da atacağım. Neden büyük yılan alınmaz diye. Zaten büyük yılan alanlar benim videomu izlemezler bile. Çünkü tecrübe sahipleridirler yani. Eğer zaten bir 5 yıldır 10 yıldır yılan bakıyorsanız yılanın artık boyutu sizi korkutmaz. Çünkü birçok yılana nasıl yaklaşacağınızı biliyorsunuzdur demektir. Bir sonraki videoda ben yılana nasıl yaklaşılır onun da size videosunu çekmek istiyorum. Ki bütün detayları öğrene öğrene hep beraber gidelim. Dediğim gibi bunlar benim size aktarabildiğim kendi tecrübelerim. Daha farklı tecrübeler de edinebilirsiniz. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Bu bizim için çok önemli. Eğer sormak istediğiniz sorular varsa lütfen belirtiniz arkadaşlar. Merak ettiğiniz ya da ne bileyim ve benzeri birçok soruları sorabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Saygılar, iyi günler.